DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.
DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Ben araştırma uzmanı Zeynep Nilüfer Yiğit ve bugün 13 Aralık Çarşamba günündeyiz bildiğiniz gibi ve hafta başından itibaren söylediğimiz gibi ABD tarafındaki ekonomik verilerin gelmeye başladığını gözlemliyoruz ve gelen veriler doğrultusunda da beklentiler karşılanıyor diyebiliriz. Bu akşam da çok önemli bir veri bizlerle birlikte olacak ve sonrasında ABD tarafında FOMC tutanaklarını ve daha sonrasında basın toplantısını dinliyor ve izliyor olacağız arkadaşlar. Bitcoin'de sanki mini boğa, mini de diyemeyiz aslında. Güzel bir fiyat ilerlemesi söz konusuydu. Ona birazcık ara verilmiş, biraz dinlenmeye geçilmiş durumda gibi gözüküyor arkadaşlar. Bitcoin'de 41.000 dolar üstü fiyatlamalar devam ederken Ethereum tarafında ise 2200 doların üzerindeki fiyatlamalar sürüyor arkadaşlar. Bunun yanı sıra Cardano'da ciddi bir yükseliş var. Bu hafta ile beraber gerçekten ciddi yükselişler gerçekleşti. Onun haricinde ise bazı açıklamalar var teknolojik tarafta. İşbirlikleri söz konusu. Bunun doğrultusunda da yükselen bir, ayrışan bir kripto para birimi var diyebiliriz. Bunların hepsini biraz sonra sizlere açıklıyor olacağım. Dilerseniz öncelikle tekrardan bir ekonomik takvimde gelen verileri inceleyelim. Sonrasında kripto paralara geçeriz. Şimdi ekonomik takvim tarafına baktığımızda salı günü gelen öncelikle çekirdek tarafındaki enflasyon beklentilere paralel olarak açıklandı. Bir önceki veri 0,2 idi yüzdelik oranda, ancak beklentiler 0,3 gelmesi yönündeydi. Bunun yanı sıra manşet enflasyon tarafı yıllık bazda 3,1 olarak açıklandı. Beklentileri yine paralel bir şekilde geldi. Bir önceki de zaten verimiz 3,2 idi bildiğiniz gibi Ekim ayının verisi bu şekildeydi. Kasım ayına ilişkin veri de bu şekilde açıklandı. Kripto paralara çok büyük bir etki etti mi derseniz etmedi. Sadece yükselişi biraz daha durdurdu diyebiliriz arkadaşlar. Zaten hafta başından itibaren 40.500 dolara inen Bitcoin'de vardı. Bunu pazartesi yayında zaten inceledik. Bunun yanı sıra bugün gün içerisinde gelen bir verimiz daha var. O da İngiltere tarafındaki yine gayri safi yurt içi hasıla verisi oldu. Bunun yanı sıra ABD tarafında da üretici fiyat endeksi geldi. O da beklentinin aşağısında olarak açıklandı diyebiliriz arkadaşlar. Bugün dediğim gibi beklediğimiz önemli verilerden bir tanesi yılın, yani şu baktığımız 2023 yılının son faiz verisi olarak gözlemleniyor arkadaşlar bildiğiniz üzere.
Ve saat 22.00'da açıklanacak bu arkadaşlar. Federal fon oranında sabit bırakılması bekleniyor. Eğer bırakılırsa kriptolarda yükseliş yönlü hareketler gerçekleşebilir. Ama tam tersi 4 milyon dolarlıkta bir kısa vadeli aslında işlem söz konusu şu an içerisinde. Ve hani balinalar yatırımcıların işlemlerini stop ettirmek amacıyla da farklı bir hamleye de gidebilir. Çünkü bildiğiniz gibi bizim gibi 200 bin, 300 bin TL'ler de söz konusu değil. 50 bin TL'ler de söz konusu değil. Çok çok büyük miktarlardan bahsediyoruz. Piyasaya yön veren insanlardan bahsediyoruz ya da kişi ya da kişilerden bahsediyoruz. Bu nedenle hani hangi yöne gideceği belli değil ama sabit gelirse bizim için yine pozitif. Hani anlık olarak farklı bir fiyatlamada gerçekleşebilir. Buna dikkatli olmanız için söylüyorum. Tam tersi bir durumda zaten yarın biraz daha toparlama ya da gece saatlerinde Çin piyasasında açılmasıyla beraber toparlama gerçekleşebilir arkadaşlar. 22.30'da da bugün FOMC'nin basın toplantısına kulak kabartıyor olacağız arkadaşlar. Perşembe gününe göz atalım isterseniz. Avrupa tarafında da faiz kararı var. İngiltere tarafında da faiz kararı var arkadaşlar. Ve oralarda da faizin sabit tutulması senenin son ayında faizin sabit tutulması bekleniyor. Bunu da size söyleyeyim arkadaşlar. Bunun yanı sıra yarın bir de işsizlik haklarına yararlanma başvurularını alacağız. Beklentiler bir önceki veriyle aynı olması yönünde arkadaşlar. Son olarak yarın 16.45'te Avrupa Merkez Bankası Başkanı'ndan açıklama geliyor olacak arkadaşlar. Bu arada dolar endeksi şu anda 103.44 seviyesinde. Şimdi Borsa İstanbul ve Özgür Demirtaş da bir tweet atmıştı bugün gün içerisinde. Küçük yatırımcıyı borsada üzdüler diye, kırdılar diye. Kendisine kesinlikle katılıyorum. Borsa gerçekten senenin son günlerindeki bu hareketliliğini zaten biz daha öncesinde de yaşamıştık. Bunu hep söyledim, söylemeye de devam edeceğim. Özellikle Türk yatırımcıları kriptoda yükseliş varken, farklı enstrümanlarda işte atıyorum altında, dövizde yükseliş varken neden borsada dursun? Borsaya bir yemini mi var? Buraya sabit kalmak için, sadık kalması için bir yemini mi var? Hayır, tabii ki yok. Para neredeyse, hızlı para kazanma neredeyse Türk yatırımcısı oraya kayar. Ve bu nedenle de BIST 100 senenin son günlerine doğru oldukça büyük bir iştah kaybetti. Zaten enflasyonun da oldukça düşmesiyle de beraber diğer enstrümanlarda da yaşanan hareketlik aslında onları çok cazip etmedi. Oradan çıkışlar gerçekleşti ve gerçekleşmeye de devam ediyor. Senenin sonuna doğru 7000 puanlara kadar çekilmesi de gerçekleşebilir. Hatta 7000 puanın da aşağısına gerileyebilir. Ki geçtiğimiz seneyi 4500 puanda kapatmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Yani 5000 puanın aşağısındaydı. Bu sene içerisinde 8500'lere kadar yükselen bir borsa tarafı var. Bu risk, yani iştahın daha da azalacağını söyleyebilirim borsa tarafında.
Bu nedenle borsayla alakalı şu an içerisinde ümitli, ümitli değilim. 2024 senesinin başlangıcıyla beraber yapılan açıklamalar, Merkez Bankası'nın duyurusu vesaire, işte Ekonomi Bakanı'nın açıklaması gibi gibi şeyler söz konusu olursa borsa yatırımcısı tekrardan belki yönelebilir ama küçük yatırımcıyı Özgür Demirtaş'a katılıyorum. Küçük yatırımcıyı borsada üzdüler, hangimizi üzmediler ki? ABD endekslerine göz atacak olursak Dow Jones endeksi 36.592 puanda, S&P 500 4.654 puanda, Nasdaq endeksi ise 14.578 puanda. ABD verisi öncesi, kritik veri öncesinde pozitif seyrettiklerini belirtebilirim. Son olarak ons altına bakalım. Ons altın bu hafta güzel bir, yani geçtiğimiz hafta güzel bir yükseliş yaşamıştı. Ancak bu haftayı biraz daha düşüşle geçiştiriyor gibi bir durumda söz konusu arkadaşlar. Şu anda 2000 puanın olduk, yani bir miktar aşağısında seyrediyor. Bir de Bitcoin ve kripto paralara göz atalım isterseniz. Kripto paralarda total market cap'te 1.57 trilyon dolarlık bir hacim söz konusu ve günlük bazda 0.82'lik artış yaşanıyor. Bitcoin dominansı %52 bandında, Ethereum'un dominansında bir miktar gevşeme söz konusu. Yani pazar hakimiyetinden bahsediyoruz biz bu noktada. Ve geçtiğimiz haftaya nazaran şu an içerisinde korku ve açgözlülük endeksinde oldukça büyük bir gerileme yaşanıyor arkadaşlar. Bitcoin'deki fiyatlama şu an içerisinde 41.884 dolar bandında, Ethereum tarafı 2216 dolarda seyrediyor. Bunun yanı sıra Ripple tarafında da haftalık bazda bir gevşeme söz konusu, 0.61 seviyelerinde seyrettiğini belirtebilirim. Solana tarafı da günlük, özür dilerim, haftalık ve saatlik bazda yükselişlerini sürdürüyor. Cardano'da ciddi bir artış söz konusu. Avalanche'da ciddi bir artış söz konusu. Cardano haftalık bazda, zaten biraz sonra grafiğini de inceliyor olacağız. Haftalık bazda %40'ın üzerinde bir değer kazanmış arkadaşlar. Avalanche tarafı da aynı şekilde. Avalanche bu aralar adından oldukça söz ettiriyor. Avalanche'da haftalık bazda 52.34'lük bir yükselişle beraber 39 dolar bandında seyretmeye devam ediyor arkadaşlar. Keza Polkadot tarafında da haftalık bazda güzel bir getiri, güzel bir kazanç söz konusu Cosmos tarafında da. Yani şu an içerisine baktığımda aslında teknolojisinin biraz daha konuşulduğu kripto para birimlerinin bu hafta biraz daha parladığını görüyoruz. Geçtiğimiz hafta bir miktar daha işte bu meme coinler, shitcoinler dediğimiz kripto para birimlerine yönelimler yaşanıyordu. Bitcoin'e, Ethereum'a yönelimler yaşanıyordu. Solana bir miktar zayıf seyrediyordu ama şu an içerisinde gayet güzel bir fiyatlama söz konusu onlar için. Şimdi kripto paralardaki son seyir nedir diye bakacak olursak öncelikle Bitcoin tarafına göz atalım isterseniz. Bu hafta yani pazartesi günü itibariyle Bitcoin'de 40.400 dolar bandı seyredildi ve test edildi. Hatta buraya bir iğne atımı da söz konusu. Ardından yine o günün gün içerisinde 40.222 dolar bandına bir miktar düşüş gerçekleşti. Ancak bizim için kritik band olan ve önemli bir destek noktası olan açıkçası 40.000 doların aşağısına sarkma henüz gerçekleşmedi ama şu an içerisinde o bölgeye yakın seyrediyor gibi. En azından şu noktaya biraz daha yakın olmamız, yani 43.000 dolar seviyesinde biraz daha yakın olmamız beklenilen 50.000 dolar bizim için önemli bir hedef şu an içerisinde. Çok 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 uzun bir süredir bu seviyeleri görmüyor. En son yanlış hatırlamıyorsam 2021, işte 2022'nin belki başında görmüştür. O nedenle yani şu an içerisinde evet veri öncesi pozitif fiyatlanıyor ama tam tersi bir durumda yaşanabilir. Biliyorsunuz ki burada kesin ve kesin bir fiyat hareketi söylemek oldukça zor. En azından ben size haber akışlarını aktarmak istiyorum. Siz kendi planlamanızı, kendi yatırımınızı ya da trade'inizi ona göre yaparsınız diye düşünüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi 40.000 doların aşağısı bize öncelikli olarak 39.500 seviyelerini ve sonrasında da aslında 38.500'lü seviyeleri getirecektir. Ama şu an içerisinde böyle negatif bir beklentimiz yok. En azından anlık yaşanabilir ama sonrasında bir toparlanma mutlaka gelecektir diye düşünüyorum. Tam tersi bir noktada ise 43.000 dolar bandının aşılmasıyla beraber 45.500 seviyesi ve nihayetinde aslında hedef olan 50.000 dolar seviyeleri bekleniyor arkadaşlar. Şimdi Ethereum tarafına da göz atalım isterseniz. Ethereum'da da pazartesi gece saatlerinde 2161 seviyesi test edildi. Buraya bir spike atıldı. Ardından onun da aşağısına geçildi ve hatta bugün sabah saatlerinde hemen bakıyorum düşük seviyeye 2144 bandına seviyelerine, noktalarına bir spike atıldı arkadaşlar. Bizim için önemli olan aslında 2140 seviyesinin aşağısında sarkmaması ve orada fiyatlanmaması en azından. Bitcoin'deki gibi güzel bir mum, 4 saatlik mum içerisinde güzel bir fiyatlama yükseliş görünüyor. Hatta %2'lik bir artış yaşanıyor 4 saatlik zaman dilimi içerisinde. Ama önemli olan 2200 doların üzerinde kalabilmesi, bu noktayı koruyabilmesi. Koruyamazsa şayet aslında kademeli olarak düşüşlerle beraber 2000 dolara kadar gevşemeler yaşanabilir. Aynısını Ethereum için de söylüyorum. Hızlı bir fiyatlama gerçekleşebilir ama sonrasında toparlama mutlaka yaşanacaktır. En azından şu anda beklenti bu yönde. Hani gelen verinin sabit kalması vesaire gibi durumlar ve senaryolar konuşulursa. Tam tersi bir noktada Ethereum tarafı için de aslında 2500 doların üzerine çıkılması bizim için 3000 dolarlara kadar bir yolculuk olacaktır. Zaten Ethereum'un all time high'ı yanlış hatırlamıyorsam 4400 dolar seviyelerinde gibi seyrediyordu.
Şimdi bir de haber gelişmesine geçelim, ardından grafiğimizi inceliyor olacağız arkadaşlar. WorldCoin, şimdi Minecraft, Reddit, Telegram, Spotify, Shopify özür dilerim, Mercado Libre gibi uygulamalarla entegrasyon sağlayacağını duyurdu. Entegrasyonun detaylarına geçecek olursak da şöyle ki bunun detaylarını yanlış hatırlamıyorsam paylaşacaklar önümüzdeki günlerde. O nedenle entegrasyon sağlayacak. Bu haber gelişmesiyle beraber de WorldCoin deki fiyatlamaya göz atalım. 4 saatlik mum içerisinde bu haber gelişmesiyle beraber açıkçası 8,5'luk bir artış gerçekleşti ve en yüksek noktası 2.33 bandına kadar yükseliş yaşadı ve şu an içerisinde de 2.58 seviyesinde seyrettiğini söyleyebilirim. Düşüşlerin bir miktar yaşanmasıyla beraber 2.48'in aşağısına geçmemesi bizim için önemli. Geçerse 2.25 seviyeleri gözlemlenecektir. Tam tersi bir durumda ise en son görmüş olduğu 10 Aralık tarihinde görmüş olduğu 2.71'i direnç noktasını aşmalı ve 2.88 ve 90 seviyelerini görmeli arkadaşlar. Bir diğer haber gelişmemiz ise Google bir altcoin ile birlikte bir stratejik ortaklık kurdu haberiydi. Sabah saatlerinde Twitter üzerinden yapılan duyuruda Google Cloud ile yapacakları etkinlikten bahsettiler. Paylaşımda işte bu Zilcoin ile alakalı Google Cloud ile stratejik ortaklığın Web3'ün büyümesine, ölçeklenebilirliğin artırılması ve veri kullanımının ne derecede katkı sağlayacağına yönelik konuşma yapacaklarını bildirdiler. Yani bu Zilcoin ile alakalı aslında önümüzdeki günlerde farklı gelişmeler de olabilir. Bununla ilgili de takip etmekte fayda var arkadaşlar. Fiyatlamasına geçecek olursak 4 saatlik zaman dilimi içerisinde %5'lik neredeyse bir artış yaşadı ve artışla beraber şu an içerisinde 0.02 seviyelerine yükseldi. Hatta 0.022 bandına kadar yükselmişti bugün gün içerisinde. Ancak şurada gördüğünüz gibi 283 seviyesinin üzerine çıkamadı doğru düzgün ve bu nedenle aslında bir miktar gevşeme yaşıyor da diyebiliriz. Çünkü çok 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 büyük şu an içerisinde bir haber geçmesi diye konuşma yapacaklarını bildirdiler. Bizim için önemli olan burada gördüğünüz 223.27 seviyesinin üzerinde kalması ve nihayetinde 25.00 seviyelerine kadar yükselmesidir. Tam tersi bir durumda ise bekleyeceğimiz destek noktaları öncelikle burası ve ardından 21.71 ve 20.76 seviyeleri olabilir arkadaşlar. Çünkü 11 Aralık tarihinde gerçekten sert bir mumla beraber geriye çekilmişti. Son olarak bir de ada tarafına bakalım isterseniz. Adada da çok uzun bir süre zayıf seyirler söz konusuydu. Ancak Burada gördüğünüz gibi aslında aralığın başlangıcı itibariyle 0.64'lere kadar yükselen bir performans gerçekleştirdi. Hatta bugün gün içerisinde baktığımızda %8,5'a yakın bir artış yaşadı ve hala da yükselmeye devam ediyor ADA tarafı. ADA tarafında yükselişlerde beklentimiz 0.65'in üzerine çıkması ve 0.6970 seviyelerini görmesi olacaktır arkadaşlar ki görebilir de bu arada çok yakın bir zaman içerisinde, hatta 0.73'lere de görebilir diye düşünüyorum. Çünkü güzel bir yükseliş gerçekleştiriyor kendisi. Tam tersi bir durumda önemli bir destek noktamız var. 0.57 seviyesi, bunun aşağısına sarkarsa 0.51'ler gözlemlenecektir diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadardı. Akşam gelecek olan veriyi zaten takip ediyor olacağız. Tam tersi bir durumda artık Cuma günü ne var ne yok, piyasa nasıl fiyatlandı ve tüm haber gelişmelerini sizlerle birlikte değerlendiriyor oluruz arkadaşlar. Cuma günü görüşmek dileğiyle, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.